Merhabalar sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. İstanbul programını değerlendirmeye çalışacağım. Yedili plase ayağıyla tahminlerime başlıyorum. Kısa ve net bir şekilde geçeceğim plase ayağını. My Private bana göre gruptan kalite olarak ön planda üstün bir isim. Bu nedenle koşuyu kazanması en doğal sonuç olur. İkiliyi normal şartlar altında bozmaması gerekiyor My Private'ın. Bana göre bankodur yedili plaseler için. Deyip lafı fazla uzatmadan altılı ganyan için yorumlarıma başlıyorum. Handikap on beş bir mücadeleyle startı vereceğiz. dört yukarı İngilizler bin üç yüz metre sentetik pistte mücadele edecekler. Burada ilk sırada önereceğim ve e, yani açıkçası rakiplerinden de e, şanslı gördüğüm bir isim var. dokuz numaralı Angel of Island, bir King David temsilcisi. Son yarışıyla bana göre kumaşını ispatladı. E, uygun kiloyla Görkem Özçelik'le start alıyor. En ciddi rakibinin altı numaralı Rosso olacağını düşünüyorum. Halis Karataş avantajıyla ve son etkili performansıyla Netivan temsilcisi. E, bu iki isim bana göre rakiplerinden önde ama ilk ayak hani bir sürpriz olur mu düşüncesinde olan arkadaşlar için de on numaralı Humming Top, iki numaralı Eprofstar ve yedi numaralı Kral Çıplağı rakip olarak önerebilirim. Dedikten sonra ikinci ayağa geçiyorum. Maiden koşu dört yaşlı Araplar bin üç yüz metre sentetik pistte mücadele edecekler. Koşuya şöyle bir baktığım zaman yani çok bariz kafayı alıp gidecek çok süratli bir isim yok. Yarışın da çok fazla yüksek tempoda e, geçeceğini düşünmüyorum açıkçası. Yarışı ön grup içerisinde kabulleneceğini düşündüğüm dört numaralı Kılıç Mehmet benim favorim. En ciddi rakibinin dokuz numaralı Yiğit Kral Mehmet Kaya avantajıyla olacağını düşünüyorum. dört ve dokuz dedikten sonra bir numaralı Aksancar, o da Özcan Yıldırım'la start alacak. Biraz daha e, grubu elinden kaçırmadan koşuyu takip edebilirse bu rakipleri geçecek kalibrede bir isim. Yani Ay'a bakan temsilcisi son galobu değil, altı yüz kırk nokta sekiz, son işi de güzel. Ee, yani dört, dokuz ve bir ikinci ayak için bana göre yeterli olacaktır. Handikap on altı mücadele günün üçüncü ayağı dört yukarı Araplar bin beş yüz metre sentetik pistte mücadele edecek. Yani burada beş numaralı Torantay benim e, yani rakiplerinin birazcık önünde tuttuğum bir isim olsa da çok fazla güven vermedi. Neden diyecek olursanız dörtlü jenerasyonu temsil ediyor. Yaşça büyük rakiplerinin yanında ne yapar? Henüz tam e, net bu sorunun bir cevabı yok.
Şu an için sadece favori hanesinde önerdim. İkinci sırada da Selcan Hatun'u önereceğim. beş ve iki. bir numaralı Sadekar adeta sınıf değiştirdi. Son yarışı koştu, koşu performansı e, çok beğenimi kazandı. O gün de zaten ön planda tutuyordum. E, sürprize imza atmıştı. Yazalım gene. üç numaralı Gürboğa e, hayatının en iyi dönemlerinden birini yaşıyor. E, Kocakaya üzerinde yarışı önlerde kabullenecektir. E, son yarışında bakmayın e, bekleneni veremediğine, dördüncü kaldığında yine tabela içerisinde kendine yer buldu. Bir önceki yarışı gayet iyiydi. Ee, ve son olarak yedi numaralı Şey Levent uygun kilosu Görkem Özçelik'le yazalım. beş iki bir üç yedi bu koşu için yeter, hatta fazla bile diyebilirim. Geldim günün dördüncü ayağına İstanbul'da. Kısa vade altı mücadele Mehmet Akar koşusu dört yukarı İngilizler iki bin yüz metre sentetik pistte gerçekleşecek. Şöyle bir koşuya baktığım zaman koşuyu ön tarafta kabul edecek iki isim var. Bir tanesi Grey Kurt, diğeri de Dame Time. Muhtemelen e, Grey Kurt liderliği alabilir ve de tabii işte arkasında e, gidebilir. Yani belli bir yerden sonra bilhassa düzlükle birlikte ciddi bir şekilde prese başlayacaktır. Liderliği almak isteyecektir. Vedat Abiş Dame Time ile. Yani yarışın gidişatı bu şekilde. Koşuyu değerlendirecek olursam beş numaralı Anadolu Şahini e, güzel bir yer tutabilirse e, Halis Karataş'ta şöyle dört falan gidip e, düzlükte koşu ağırlığını koyup kazanması en muhtemel isimdir beş numaralı Anadolu Şahini. üç numaralı Koca Seyit e, mükemmel bir form tuttu. Özcan Yıldırım üzerine üzerinde yine e, yarış bir tık tempoya girerse üç numaralı Koca Seyit yarışta çok çok şanslı olacak. Bu isimleri saydıktan sonra altı numaralı Dame Time ve yedi numaralı Grand Forever yine beklentilerin her yarış üzerinde e, performanslar sergiliyor. Çok yüksek ikramiye vermeyecek gibi gözüken İstanbul programını bir parça hareketlendirebilecek isimlerden biri de Grand Forever olur. Ee, bir Grand Equinox temsilcisi, babasının kanının hakkını veriyor uzun mesafedeki yarıştır. Bu kez biraz daha sertleşen rakiplerinin yanında yine etkili bir performans çizecektir diye düşünüyorum. Handikap on dört yarışa geçtim. Günün beşinci ayağı bin iki yüz metre sentetik pistte üç yaşlı İngilizlerin bu koşusunda bir numaralı Oguz Kağan bir yarış koştu kazandı. Henüz gücünün sınırını bilemiyoruz. Yani handikap on dörtten ben fazlası olacağını düşünüyorum bu at için kapasite olarak. Favorim. İkinci sıradan Galeyan'ı önereceğim. Yani bir türlü kazanmayı beceremese de <clears throat> bu kez bana göre favorinin en ciddi rakibi olacaktır.
Son olarak da muhteşem bir orijin, yani <clears throat> Victory Gallop Tonya, ama sanki bu orijin biraz daha mesafe istiyor gibi. Ee, annesi Tonya'yı hatırlarsınız. Ee, yarışsever dostlar. bir, iki ve üç bana göre altı ismi start altı bu koşuda yeterli olacaktır. Geldim günün son ayağına. Şartlı üç mücadele, dört yukarı Araplar iki bin metre sentetik pistte mücadele edecekler. Şimdi bu yarışta performans olarak bende ön plana çıkan iki isim var. Bir isimden de bahsedeceğim. Bundan sonraki yarışlarında lütfen çok e, dikkat edin. Yakın takip alın. Çok iyi gruplarda belki birkaç yarış sonra bu, bu rakiplerden daha da iyi rakipleri geçebilir. Onu ben e, bugün için önermeyeceğim. Ama sonraki yarışlarda mutlaka dikkat edin. dört numaralı Bleda'ya. Şimdi bu yarışta iki isim öne çıkıyor. E, ama benim bankom bunlardan bir tanesi olacak. Öne çıkan iki isimden birisi sekiz numaralı Muzo Baba, diğeri de on numaralı Dündarzade. Bu yarış biraz daha kısa bir mesafede olsaydı, e, Dündarzade'nin yanında Gubaz olmasaydı, Dilanur gibi, Gubaz gibi ön tarafta gitmeyi seven isimler burada start almıyor olsaydı ben Dündarzade'yi banko önerirdim ama gerek mesafenin iki bin oluşu, gerek de önlerde yarışı süratlendirecek isimlerin oluşuyla ben İbre'yi sekiz numaralı Muzo Baba'ya çevirdim. Günün son ayağında Dündarzade'nin, Dilanur'un, Gubaz'ın süratlendireceği yarışta sonlarda çok güçlü gelerek Mehmet Kaya idaresinde kazanmasını beklediğim isim sekiz numaralı Muzo Baba'dır. Benim bankom Muzo Baba olacak. Ee, inşallah başarılı olacağımızı düşünüyorum İstanbul'da. Tahminlerim bu şekilde. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Ee, videolar, yorumlar arttıkça motivasyonumuz artıyor. Beğeniler, e, sosyal medya platformlarında, örneğin Twitter'da retweetler düşünce tabii bizim de e, motivasyonumuz bir parça düşüyor. O yüzden e, desteğinizi esirgemeyin. E, süper sticker, süper teşekkür özellikleri var. Oradan da desteklerinizi sağlayabilirsiniz diyerek tahminlerimi noktalıyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.